Evet değerli kardeşlerim ben Ercüman Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp Elinizin etrafında bir yere toprağı gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlar ve bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Hani gece uyandığınızda elinizde birden bire sabahleyin kına görürseniz birinki kına büyüsü yapılmıştır. Bunun birçok sebebi vardı. Ne için yapıldığını hemen bakıp anlaşılmaz. İşlemlerle anlaşılır ne için yapıldı. Ama bunu bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu yazıyı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.